Bak baba, Narin'i böyle gördükçe Azad'ın ilk halleri geliyor aklıma.
Azimli maşallah. İşini de becerecek kızım. Kızım, millete faydalı olmak için çok çalışıyorsun. Tamam haklısın. Ama biraz kendini de düşünsen, evine oturup dinlensen kızım. Bak günlerin sayılı artık.
Biliyorum baba. Ama esas o ev yoruyor beni. Cevabını veremediğim bir sürü soru birikti beynimin içinde. Yoruldum. Şimdi değil ama benim de dinleneceğim günler gelecek. Esas ben seninle bir şey konuşmak istiyordum.
Konuş kızım.
Baba, ben Muharrem ve Mesude'yi Midyat'tan göndereceğim.
Kızım böyle bir şey mümkün mü? Berdeli bilmez gibi konuşuyorsun.
Biliyorum baba. Berdeli biliyorum.
O zaman gençlerin buradan gönderilmesinin mümkün olmadığını da biliyorsun.
Ben İstanbul'a konuştum. Her şeyi ayarladım. Onlara ev, iş. Kimse nerede olduklarını bilmeyecek. Endişelenmene gerek yok.
Kızım biz kaçıp kurtulabildik mi? Hem bu adamlar bu çocukları rahat bırakırlar mı ya? Peşlerine düşmezler mi?
Ama bunu onlar için yapmak zorundayım.
Peki kızım. Madem ki kararın bu, ben de sonuna kadar senin yanındayım. Ama şunu unutmayalım ki çok dikkatli olmamız lazım. Biliyorsun bu memleketin her tarafı mayın döşeli.
Hasan Usta.
Buyur gelin ağam.
Muharrem'e söyler misin odama gelsin?
Tamam gelin ağam.